Ben bu videoyu nasıl yükleyeceğim çok merak ediyorum. O kadar fazla Türk dizisi videosu kullandım ki teliften kaçarken bin bir takla atmam gerekecek muhtemelen. Neyse başlayalım.
Slay! Slay!
Herkese merhaba, Slay Medya'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta ne konuşacağız biliyor musunuz? Türk televizyonlarında gayler. Fakat ben açıkçası biraz daha daraltmak istedim bahsetmek istediğim konuyu. Bütün gay ya da queer temsiliyetleri incelemek istiyorum ben kanalımda. Fakat bu videoda daha ziyade yaz dizisi gaylerine odaklanmak istedim. Yaz dizisinde hayatına başlayan gaylere odaklanmak istedim diyelim. Bir sürü örnek var fakat bazıları hakkında farklı içeriklerde videolar yapmak istiyorum. Daha detaylı ele almak istiyorum mesela. O yüzden bu videoda izleyeceğimiz gay temsiliyetlere, queer temsiliyetlere Ofis boylarda diyebiliriz. Neden bu videoyu yapıyorum peki? Tabii ki Türk televizyonlarının queer okumasını yapmak için. Yurt dışında bin bir türlü böyle video var. Bin bir türlü eseri insanlar incelemiş. Queer içerik olmayan fakat queer potansiyel taşıyan içerikler bile incelenmiş. Türkiye'de çok fazla böyle içerik yok. Ve bence böyle içerikleri incelemesi, izlemesi, yorumlaması çok keyifli şeyler. Benim de bu videoda tabii ki cevap vermek istediğim sorular var. Öncelikle gördüğümüz televizyondaki temsiliyetler hangi seviyede? Doğru temsiller mi? Karakterler vesaire nasıl kişilikler? Aslında bunlara da yoğunlaşmak istiyorum. Çünkü bu videoyu izlemeden önce bile siz kendi aklınızda birkaç bir şey düşünürseniz belli karakterlerle sınırlı aslında. Türkiye'de gay karakter olarak geçen örnekler ya da queer karakter olarak geçen örnekler. Fark ettiğim kadarıyla çoğunlukla sıcak havalarda Türkiye televizyon medyası gaylerin varlığını hatırlıyor. Yaz dizilerinde görüyoruz genelde bu karakterleri. Yaz dizisi olur da hedefini tutturup kış sezonuna geçerse ancak bu karakterleri kışın o zaman izleyebiliyoruz. Neden böyle bir eğilim var peki? Ben açıkçası çok cevaplayamadım. Yaz dizilerinde genelde plaza, beyaz çalışanlar vesaire bu tarz örnekleri biz yaz dizilerinde çok daha fazla görüyoruz. O yaz dizisinde de o plazanın içine bir gay karakter koyma gibi bir ihtiyaçları oluyor olabilir. Bu yaz dizileri dediğimiz yapımlarda gerek komiklik olsun, gerek başrolümüze yardım eden yan karakter olsun, gay olarak düşündüğümüz örnekler daha fazla karşımıza çıkıyor. Neden gay olarak düşündüğümüz diyorum peki? Çünkü bu karakterlerin biz açıkçası ağzından doğru düzgün cinsel yönelimini, cinsel kimliğini, bu tarz şeyler hakkında çok da bir şey duymuyoruz. Şöyle özetleyeyim. Hiç duydunuz mu? Kiralık Aşk Koray'ın, Kiraz Mevsimi Olcay'ın, Jet Sosyete Tonguç'un, Menajerimi Ara'daki Emrah karakterinin, Ada Masalı'ndan Görkem'in, Ruhun Duymaz dizisindeki Mustafa'nın, Erkenci Kuş dizisinden JJ karakterinin cinsel yönelimi hakkında bir şey dediğini duydunuz mu? Bu yüzden bu karakterleri gay başlığı altında toplamak istemiyorum ben açıkçası. Queer başlığı altında toplayalım. Peki biz bu dizileri izlerken karakterlerin queer özneler olup olmadığını nereden anlıyoruz? Bunun cevabı çok açık. Hal ve hareketlerinden, giyim tarzlarından. Zaten biz seyirciye bu karakterlerin queer olup olmadığına dair açık bir şekilde mesaj veriliyor.
Fakat ben Türk televizyonlarındaki örneklere bakmadan önce bu temsiliyet ihtiyacı nereden çıkmış ona bakacağım. Çünkü açıkçası günümüzde diversity, çeşitlilik gibi kaygılarla Türk veya yabancı yapımlarda çeşitli örnekler görebilsek de aslında bunun özünde yani bir temsiliyet kaygısı yok. Yapımlarda yer buluyor olsa da eskilerde böyle bir şey olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Çünkü televizyon dünyası tarihin ilk başlarından beri çoğunluğun ilgisini çekecek şekilde hizmet ediyor. Tabii ki genel izleyici de queer öznelerden oluşmadığı için bu tarz azınlıkların biz temsiliyetini çok çok daha az görüyoruz. Şimdi queer öznesi olmayan seyirciler de artık farklı hikayeler, farklı şeyler görmek istediği için vesaire ya da bunun da bir pazarı oluştuğu için daha fazla görebiliyoruz artık. Eğer televizyon dünyasına yeni bir şey sokmak istiyorsanız, yani yeni bir şey deniyorlar. Soktukları karakter, tip, olay örgüsü vesaire tutuyor mu tutmuyor mu buna bakıyorlar. Tutarsa bunun bir sürü örneğini görmeye başlıyoruz zaten. Yani işin özü pazarda ne kadar yeri varsa koyduğunuz ürünün o karakter tipi de haliyle o kadar fazla görünürlük kazanıyor. Ve izlenen, seyirciyi diziye bağlayan karakter tip olarak yerini koruyor. En azından bu benim dışarıdan biri olarak bakış açımda. Televizyon camiasından olmayan dışarıdan bakan biri olarak. O yüzden daha detaylı incelemek için şimdi queer tarihlerin geçmişine bakalım. İlk örnekler neden çıkmış vesaire. Hazır olun. En baştan anlatacağım. Dünyamız gaz ve toz bulutuydu şeklinde giriş yapacağız. 1890'dan 1980'lere kadar aslında Hollywood dünyasındaki queer temsiller genellikle çok sorunlu temsillerdi. Filmlerde Homoseksüellik, Celluloid Closet kitabının yazarı Vito Russo'ya göre bu temsiller epey içler acısıydı. Çünkü bu sözde queer temsiller queer insanları marjinalleştirmeye ve baskı altında tutmaya yarayan faktörlerdi. Bu ilk örneklerin genel odağı cinsel yönelimleriydi. Fakat cinsel yönelimleri derken burada şeyden bahsetmiyorum. Bu karakterler özgür bir şekilde cinsel yönelimlerini kamera karşısında yaşayabiliyordu ve bunu biz izleyebiliyorduk gibi bir örnekten bahsetmiyorum. Tamamen alay malzemesi olarak kullanılan şeyler bunlar o dönemlerde de. Bu yüzden biz queer karakterlerin karakter gelişimi serüvenine şahit olamıyorduk.
It's lots of fun. I used to do it as a boy.
I don't care what you did as a boy. I don't care what you did as a boy.
Sinema tarihindeki ilk LGBT temsili 1895'te yapılan William Dickson'ın filmi Gay Kardeşler, The Gay Brothers örneği. Filmin yapıldığı bu dönemde gay kelimesi bugünkü karşılığı homoseksüel anlamını taşımıyordu. Aynı zamanda yine Vito Russo'ya göre bu filmi çeken William Dickinson, ah queer temsiliyet, ah LGBT artı insanlar sinemada gibi bir gayesi yoktu. Zaten bu bahsi geçen filmde yanda Thomas Edison'un fabrikasında çalışan iki erkek dans ediyor. William Dickson arkada bir parça çalıyor. Bu parça da aslında denizde kadınsız bir yaşamı anlatan bir şarkıdan. Yani muhtemelen Black Maria'nın, yani Thomas Edison'un fabrikasının çalışanları sadece erkekti ve ilk film deneyimini de böyle bir kurguyla göstermek istemişler. Kadınsız bir yaşamda iki erkek dans ediyor bla bla bla, böyle bir kurgu oluşturmuşlar. Yine de bu film queer imge olarak sinema tarihinde yer alıyor. Daha sonra yine queer temsiliyetler görüyoruz biz sinemada fakat yine aynı çizgi üzerinde devam ediyor. Komedi unsuru olarak kullanılıyor. Burada komik olarak insanların atfettiği şey ise bir erkek karakterin toplumsal cinsiyet kodlarına sahip olmaması veya hareket etmemesi. Bu dönemdeki queer örnekler bu arada sissy olarak geçiyor. The sissy. Sissy de birazcık bir İngilizce bilginiz varsa tahmin edebileceğiniz bir anlam. Sister. Bu kelime de kız kardeş anlamıyla 1850'lerde kullanılmaya başlıyor. 1890'larda ise daha artık hakaret anlamını kazanıyor. Bu esnada kız kardeş anlamından ziyade feminen, kadınsı, hanım evladı gibi anlamları da kazanıyor. Sissy karakterler süslenmeyi sevmesi, feminen hal hareketlerine sahip olması, bu feminen hal hareketlerinin olabildiğince abartılı olması, kadın başrol karakterimize erkekler hakkında danışmanlık hizmeti vermesi gibi görevleriyle yıllarca komedi öğesi olarak kullanılmış örnekler. Bazılarınız şöyle diyebilir bu arada, reklamın iyisi kötüsü olmaz, tarihin bir yerinden bir şekilde temsil edilmeye başlamışız gibi düşünebilirsiniz. Fakat bunlar şu an günümüzde çoğunlukla mainstream medyada çıkan filmler gibi direkt olarak genel kitle için bir karikatürize karakter sunuyorlar. Ki zaten queer temsiliyetlerin durumu da sürekli lineer bir çizgide ilerlemiyor. Özellikle 1929 ve 1939'daki ekonomik büyük buhran aslında queer temsiliyetlere ve queer topluluklara patlıyor diyebiliriz. Neden böyle dedim peki? Daha sonra açıklayacağım. Bu ekonomik büyük buhranın nedeni ne peki? Ekonomik büyük buhran dönemi hem kapitalizm tarihi için hem de cinsiyet çalışmaları için epey ilginç bir dönem aslında. Çünkü kapitalizmin ilk travmalarından biri. Eğer ciddi anlamda çok fazla ilginiz varsa bu tarz konulara, cinsiyet çalışmaları olabilir, işte kapitalizm tarihi olabilir vesaire, Büyük Buhran dönemi kesinlikle okuması aşırı ilginç bir dönem bence. Büyük Buhran öncesinde 1920'lerde queerlik daha görünürlük kazanmıştı halk arasında, toplumda. Bu yüzden LGBT artı komünite de büyümeye başlamıştı. Dünya genelinde konuşmuyorum bu arada. Yani bizim merkez aldığımız kısımlar Avrupa, Amerika. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra artan enflasyon kontrole alınmıştı o dönemde. Bu sırada da Amerika ekonomisini gittikçe büyütmüştü. Ekonominin iyi olmasıyla birlikte queer bireyler toplumda bir tehdit oluşturmuyordu. Bu dönemde insanların üçte biri tarım sektöründe çalışıyordu. Amerikan borsası da yükseliş trendindeydi ve 5 katı kadar değer artışı yaşamıştı. Bu değer artışından karlı çıkan yatırımcılar daha yüksek meblağlarda borsada yatırım yapmaya başladılar. Fakat büyük ölçüde kredi kullanıyorlardı. Bu sırada bankalar da vatandaşlardan topladıkları mevduatları yine aynı şekilde borsada değerlendiriyorlardı. Bu dönemde bankalar çok iyi denetlenmiyordu ve tarıma büyük ölçüde de kredi açmışlardı. Tarım sektöründe de yatırımcılar çoğunlukla makineler için kredi çekiyordu. Makine geldikçe de üretim daha fazla artıyordu. Fakat daha çok ürün demek daha çok para demek değil. Ürünler artmış olsa da talep aynı şekilde artmadı. Bu da ürün fiyatlarının düşmesine ve tarım sektöründeki yatırımcıların kredi borçlarını ödeyememesine yol açtı. Genel olarak büyük buhran dediğimiz dönemi özetleyeceksek bu şekilde özetleyebiliriz. Bu dönemde tabii kredi borçları ödenmeyince bir sürü insan işsiz kaldı. Fakat bu işsiz ordusunun aslında çoğunluğunu erkekler oluşturuyordu. Bu kısımda büyük buhran dönemi patlak verdiği zaman halihazırda iş hayatında olan kadınlar çok da etkilenmemiş. Çünkü toplumda kadın mesleği, kadın işi olarak geçen meslekler bu büyük buhran dalgasından etkilenmemişti. Ancak erkekler işsiz kalınca geleneksel ev reisi konumları da sarsıldı.
O dönemde şöyle resimler ortaya çıkmaya başladı. Erkekler evde kalıyor, çocuklarına bakıyor, kadınlar işe gidiyor. Tabii ki bu olay milyonlarca erkeğin birden işini kaybetmesi ve konumlarının sarsılması toplumda geleneksel aile yapısının yıkılmasına dair korku doğurdu. Buradaki korkmaya başlayan, endişelenmeye başlayan toplum sizce kimler? Siz karar verin. Kadınları içine alan bir toplum mu yoksa ataerkinin sancıları mı? Tabii ki bir yandan da queer bireylerin halkın doğru bildiği geleneksel aile yapısı değerleriyle ters düşmesi onlara kolay hedef haline getirdi. Aslında günümüze ne kadar benziyor değil mi? Şimdi de yerel ekonomimizin her geçen gün el artırarak büyük buhranı sollama çabası birden aile yapısının korunması gerektiği fikrini ortaya çıkardı ve LGBT artı nefreti büyümeye başladı veya teşvik edildi diyelim. Büyük buhran dönemindeki toplum içi dinamikler tabii ki sinemaya da yansıdı. Burada Hays Code'dan bahsedeceğiz. Hays yasası. Hollywood hali hazırda o dönemde sorgulanıyordu. O dönemde bir sürü skandal meydana gelmişti. William Desmond Taylor'ın esrarengiz ölümü, ünlü film yıldızı Fatty Arbuckle'ın Virginia Rape'e tecavüz ettiği iddiası gibi türlü olaylar ve ekonomik buhran nedeniyle geleneksel aile yapısının yani ataerkinin tehdit altında olduğuna dair endişe Hollywood içeriklerini de etkiledi. Gösterilen cinselliğin seviyesi, sinemadaki farklı ilişki yapıları örnekleri, kan, vahşet gibi konular didiklenir oldu. Ve tabii ki de queer temsiliyetler de bu didiklenen konular arasındaydı. Hays yasası dediğimiz yasa aslında bir devlet ya da hükümet tarafından dayatılmadı. Hollywood stüdyoları hükümet harekete geçmeden bu yasayı önerdi. Yani hükümetin işlere el atmasındansa kendileri otosansür mekanizmasını oluşturdu. Bu yasadan sonra queer diyebileceğimiz örneklerin de özellikleri değişti. Öncesinde The Sissy dediğimiz karakterler feminen tavırlarıyla, giyim tarzlarıyla, konuşma şekilleriyle size queer özneler olduğunu belirtebilse de artık queer öznesi olarak geçen karakterler karanlık karakter yapılarıyla karşımıza çıkmaya başladı. Örneğin psikopat bir insanın hayat hikayesini anlatırken homoseksüelliğin bir rahatsızlık, bir hastalık olarak gösterilmesi gibi. Bu dönemde tabii ki önceki dönemin queer temsilleri de ne kadar tartışmalı olsa da artık üretilemez oldu. Çünkü bu Hays yasası toplum normları dışında her şeyi yasaklıyordu diyebiliriz. Fakat süreç içinde işte ekonomi iyileşti, işte dünya ilerledi falan derken görece refah seviyesinin artmasıyla aile yapısının üzerindeki korku bulutları da dağıldı. Burada demek istediğim şey bu arada ekonomi kötü olunca insanlar ailelerine sarılıyor vesaire değil. Birileri insanları korkutuyor. Böylelikle queer karakterler daha da görünür oldu. Yavaş yavaş Hollywood gay arkadaş, GBF tiplemesini yarattı. Bu gay arkadaş dediğimiz tip ve sisiler arasında aslında çok fazla benzer özellik var. İki tip de gösterişli, feminen, farklı giyim tarzına sahip, geleneksel erkeklik kodlarına uymuyorlar, abartılı el hareketleri var vesaire. Hani çok fazla ortak özellik paylaşıyorlar ama iki tip arasında önemli farklar da oluştu. Artık gay arkadaş tiplemesi cinsel yönelimi açık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Hayatlarına dair daha fazla şey görmeye başladık. Ama bu Hollywood'un gay arkadaş tiplemesi de oldukça kıttı. Yani karakterlerin hayatları, karakterleri hakkında yine az bilgiye sahiptik. Hetero başrol karakterin yancısından çok da öteye geçemiyorlardı. Şimdilerde ise dünyadaki örneklerde queer karakterler queer bir hikayede, queer bir olay örgüsüyle yer bulabiliyor.
Gökhan, Gökhan, Türkiye'den bahsedecektim. Tamam bahsedeceğim zaten. Okey. Çıkarken kapıyı kapat bu arada. Evet, bir sürü şey anlattım vesaire, anca geliyoruz Türkiye'ye. Türkiye'de işler istediğimiz gibi gitmedi. Gitmiyor. Türkiye'de gay karakterler, lezbiyen karakterler ya da başka tiplemeler, queer temsiller çoğunlukla komedi öğesi olarak kullanılmaya devam ediyor. Böyle laik old days dediğimiz zamanlarda da çok güzel örnekler yok bu arada Türkiye'de. LGBT artı olmak, toplumsal cinsiyet kalıplarına uymamak bizde her daim alay konusu olmuş.
Benim de çok hoşlandığım bir çocuk var. <laughs> Ama üniversiteli. Beni bu cumartesi üniversitenin açılış partisine çağırdı. Sence ne yapmalıyım?
Aman sakın sakın. Aa, bana da bir ara bir üniversiteli musallat olmuştu. Ben de kalkıp gitmiştim. Meğer bütün derdi beni öpmekmiş. Yani gülmedim. Ama o gidip bütün üniversiteye ben Arzu'yu öptüm diye anlatmış.
Ay çok utanmıştım.
Asıl iyi olan kim biliyor musun? Annen. Annen o üniversiteli olacak serseri diye <laughs> ne yapmıştı biliyor musun? Onu bütün okula eşcinsel diye tanıtmıştı. O da yerin dibine geçmişti.
O değil anneme ya, niye yetmiş?
Beşinci kocam Naci ölüm döşeğindeyken bir
Dizide. Arzu. Dizide.
Size dinlediniz, bir şey söyleyeceğim. Naci, Naci olmadan önce Naciye'ymiş.
Dizide çocuklar, dizide.
Ama acım gerçekti.
Hemen ertesi günü randevu vermeniz bizim için büyük şeref. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Celal, ben de Sertaç, Volkan'ın menajeri.
Yakın dönem queer televizyon örnekleri konusunda ben şeyi düşünüyorum bu arada. Özellikle Koray gibi karakterlerde. İngiliz edebiyatında şöyle bir terim var. Farcical comedy. Farce diye de geçiyor. Bu komedi türünde siz oyundaki bir karakterin zekice yapılmış bir esprisine değil, abartılı davranışlarına, sakarlıklarına, hiçbir şekilde gerçek hayatta olmayacak absürt olaylar gelmesine gülüyorsunuz. Shakespeare'in komedi oyunlarında da hemen hemen hepsinde çok fazla olan bir şey bu. Bu farcical komedi anlayışının da Shakespeare'in dönemindeki amacı şu, genel halkı güldürmek. Mesela Bir Yaz Gecesi Rüyası'nda işçi karakterler böyle sahne aralarında sakarlıklarıyla, Shakespeare'e göre işçi oldukları için gerizekalı olmasıyla insanları güldürüyor. Yani bu karakterler de bana bir tık öyle geliyor. Ben Türkiye'deki bu örnekleri açıkçası sisi karakter tipiyle gay arkadaş tipi arasında görüyorum. Çünkü izlediğimiz, gay olduğunu düşündüğümüz dizi karakterlerinin cinsel yaşamına, cinsel kimliğine, cinsel yönelimine dair hiçbir fikrimiz yok. Örneğin Kiralık Aşk Koray. Dizinin başlarında kendisinin ilk sahnesinde zaten gay arkadaş tiplemesi olduğunu anlıyoruz Koray karakterinin.
Tanımıyor musun Özge'yi? Tanımıyorum. Özge Kaymak.
Fular, küpe kombinasyonuna yetiyor bize karakterin gay olup olmadığını anlamamız için. Çünkü oluşturulmuş geleneksel medya dili bu. Fakat karakter aslında çok çok daha doğal bir çizgide bana kalırsa. Konuşması gayet normal. Normal derken feminen olup olmamasından bahsetmiyorum. Femfobik değilim bu arada. Burada bahsettiğim bambaşka bir şey. Alçak seviyede normal bir insan gibi konuşuyor. Yersiz çıkışlar, patlamalar yaşamıyor karakter. Fakat anlaşılan o ki bölümler ilerledikçe seyircide Koray karakterinin feminen hareketleri öyle bir yankı uyandırmış ki karakterin bu davranışları olabildiğince abartılıyor, büyütülüyor.
Ay çok kötü. Kız tansiyonumu ölç bakacağını sığamıyorum. Ay çok kötüyüm. Hadi dostlar yetişin. Sağ ol hayatım.
Doktor var dediler, geldik biz. Necmoş Bey. Ay doktor bey yanlarım ağrıyor, çok kötü. Beni muayene edin. Halim adam, hain. Ay beni yavrumdan ayırdın sen. Neredesin? Rıfat! Rıfat neredesin? Pis seni. Hayatım şu orada işte bir şey söyle. Balığımı denize attı. Sinan Koray'la Koray olma. Delirtmeseydi.
Böylelikle Koray'ın artık sakin bir yönü kalmıyor. Her sahnede sahneyi kaplayan bir karaktere dönüşüyor. Aynı zamanda belli değerler de yükleniyor karaktere. Bu değerler de aslında geleneksel sisi tiplemesinin değerleri. Örneğin bir gay arkadaş olarak, bir sisi olarak dedikoduya bağımlı, dedikodu görevini yerine getiriyor.
Öyle ağzımızdan kolay laf alamaz. Hangi kız? Yasemin mi? Ay asıl Ömer'e gelsen Ömer'e. Hayatım yani sonra ismim böyle dedikoducuya çıkıyor. Bilirsin sevmem dedikodu yapmayı ben. Çirkin ayol.
Tipsiz.
Ezerim başını böcek gibi. Fettan ayol. Fettan bu fettan.
Cilt bakımına ilgisi var.
Ah.
Dedim ki Koray'ıma şöyle bir botoks ısmarlayayım, birlikte açılalım.
Ne diyorsun? Hayatım o zaman öğlen sendeyim ben, tamam. Hayat oyunların yüzünden her tarafım kırış kırış oldu. Bak botoksum senden ha.
Ay benden merak etme sen.
Sürekli diyette.
Bunları yiyeceğimi düşünmüyorsun herhalde. Kalorilere yenik düşmeyeceğimi cümle alem bilir. Sen kafayı yemeyeceksin.
Garip bir şekilde elitist oluyor Koray tipi karakterler. Genellikle bu karakterler mavi yaka düşmanı şeklinde gösteriliyor. Çalıştıkları ortamda da kendinden aşağı gördüğü alt kademede çalışan insanlara da tabii ki saygısızlar.
Bir sene ararız hadi.
Ay ne? Nasıl?
Kolay da pastonesinin yüzü olmak. Koray Sargın'ım ben, Koray Sargın. Hadi hadi kızım yallah. İşim gücüm var benim. Hadi hadi hadi.
Buyurun Koray Bey.
Böyle senin gibi olmak nasıl bir duygu diye düşünüp kendimi rahatlatmaya çalışıyorum.
Siz Ömer Bey için mi gelmiştiniz?
Sen ne be? İstediğim kişi için gelirim, istediğim kişi için gelmem. Kafam şişti. Sesli olun biraz canım. Güzel gözlerim yerinden fırlayacak. Kız buraya gel. Ay senin ismin neydi?
Nazlıcan, Nazlıcan.
Aman bana ne senin isminden?
<laughs> İlahi Koray Bey.
Şuraya koy sakarsındır sen.
Geleneksel erkeklik kodlarına uymayacak şekilde tabiri caizse karı gibi konuşuyor ve bütün etrafındaki insanları bunaltıyor.
Yani Yasemin ne isterse yaptım. Hatta üstüne de bir takım şeyler koydum. Bir de ayrıca hayatım yani benim vizyonum nerede, onunki nerede? Ama o Yasemin pis, o kocaman 40 numara ayağını
Sinan o kadar üzgünüm yani. Kaşım gözüm falan.
Başrol erkek karakterlerimiz ise genelde kendisiyle aynı sahnede bulunduğunda salak salak böyle huzursuz tepkiler vermeye başlıyorlar.
Sadakamız varmış, ben verdim. Dünya kadar fark var.
Tamam Koray, tamam, hiç kapris çekecek modda değilim.
Ve bu karakter tipi aynı zamanda bencil, işine göre hareket ediyor. Sizi satabilir ertesi gün. Yani alt metninde bu karakterlerin sizin kuyunuzu kazacağına dair bir okuma da var. The Sissy karakter tipinin Hayes yasasından sonra sahip olduğu gibi. Bu şekilde düşündüğümüzde aslında Koray karakteri queer öznesi olarak genel izleyiciyi eğlendirmesi gerektiğine dair bir anlayışın bir ürünü. Yani Koray bir temsilden ziyade güldür güldür şov. Bir başka diziye geçelim. Adam Asılı Görkem.
Gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce.
Görkem karakteri aslında Koray'la hemen hemen aynı. Gay arkadaş olarak görevlerini yeterince yerine getiriyor. Ama tabii ki yine cinsel yönelime dair bir şey bilmiyoruz.
Yavaş. Değil mi sen beni?
Yolun ortasında durmuşsun, ne yapayım?
Durmuşsun. Bir de sen değil kitapla. Bana bak, sakın o el arabasına dikkat et. Sürtme. Kıvılcım çıkartın vallahi. Kadın için diyorsun ki Zeynep gibi. Aa, kenarımın dilberi. Kotun altına abi ayakkabı giymiş ayol.
Aa, kenarımın dilberi.
Söyle hadi söyle. Ben yaşlı mıyım? Hı? Ama doğruyu söyle. Tek kelime dahi etme. Yaşlı. Çok yaşlı.
Bir başka diziye geçelim. Ruhun Duymaz Mustafa. Bu şu anda halihazırda yayınlanan bir dizi. Bu karakter tipi Koray ve Görkem karakterine nazaran çok çok daha sakin bir karakter. Naifliği, giyim tarzı, konuşması gibi detaylar aslında bize queer yönünü gösteriyor.
Aç! Yoruldum, çok sıcak.
Hadi geç. Yurt dışında tasarım ve kuyumculuk eğitimi almış. Osmanlı geleneğine göre tasarım yapan biri valla.
Dizideki rolü de başrol kadın karakterin en iyi arkadaşı, yancısı şeklinde. Başrol karakterimiz Ece ile yetiştirme yurdundan beri arkadaşlar. Mustafa'yı tanımadan önce öğreniyoruz ki çok başarılı biri.
Kimsesizler yurdunda büyümüş, grafiker, bir sürü kira geliri var. Şefim, adam bilgisayar dahisi gibi bir şey. Bir sürü uluslararası ödüller almış. Bir de bir sürü web sitesinin isim haklarını yıllar önce satın almış. Sonra da binlerce dolara satmış.
Fakat dizi karakteri bu yönleriyle hiçbir şekilde göstermiyor. Naifliğini komedi öğesi haline getiriyor. Öncelikle biraz dizinin konseptinden bahsetmem gerekiyor bu konuda. Ece karakterimiz gerçek kardeşini bulma umuduyla bir aileye yanaşıyor. Bu ailedeki büyük abimiz de Ece'ye aşık oluyor. Ece bu sırada ajanlık işleriyle falan uğraşıyor. Yani bir sürü yalan atması gerekiyor. Bu yalanlar arasında da Mustafa'nın aslında eski sevgilisi olduğunu söylüyor. Mustafa'yı da Ece'nin yanında gören her karakter bu mu ya gibi bir tepkiyle karşılık veriyor. Biz de genel izleyici olarak kahkaha şölenine boğuluyoruz.
Nefes ver.
Keyfini bozdum Musti. Ne haber?
İyi, iyi. Eyvallah sen.
Selam. Musti ben.
Nasıl yani, sen Muhsin misin?
Wow, ne kadar yaratıcı. Ve gelelim Anıl Çelik.
Bendeki güvercin, yalıdaki sırlık.
Anıl Çelik'i tek bir dizide almak istemedim açıkçası. Çünkü kendisi yaz dizilerinin default kadrosunda bulunuyor. Erkenci Kuş CC olsun, Bay Yanlış Emre olsun, Çilek Kokusu Erdem gibi türlü karaktere hayat veriyor. Aslında türlü karakter değil bu karakterler. İsimleri değişiyor sadece. Yine bu karakterimizin cinsel yönelimi hakkında çok bir şey görmüyoruz. Çoğunlukla yine giyim tarzı farklı. Office boy tipinde komedi unsuru olarak kullanılıyor.
Sakın, sakın ne olur verme. Sır verme, tamam gideceğim. Ben gidiyorum ben. Tamam mı? Sır verme. Gideceğim.
Bu videoyu yaparken bayağı bir sitede gezdim ve türlü dizilerde nasıl karakterler varmış bir araştırdım. Ve LGBT artı insanların dizilerde bulunmasından şikayetçi bir takım haber yaptığını düşünen web sitelerinde JJ'nin de isminin geçtiğini duydum. Yani JJ karakterini ben o gözle hiçbir şekilde görmemiştim. Fakat hani giyim tarzı farklı olduğu için vesaire muhtemelen o karakterden rahatsızlık duymuşlar. O yüzden bu çatı altında, bu sepetin içine o da girdi. Ve şimdi gelelim bence en iyi örneklere. Menajerimi Aradan Emrah karakteri ve Kiraz Mevsimi'nden Olcay karakteri. Ciddi anlamda Kiraz Mevsimi'ni orijinal yapan en büyük şeylerden biri de bence bu. Ben bu dizileri hala açıp açıp arada izliyorum. Yani bence Menajerimi Ara dizisi çok çok farklı bir yapım Türkiye televizyonları için. Aynı şekilde Kiraz Mevsimi'de yani yaz dizilerinin kurucu atası gibi bir şey. Buradaki karakterlerin queer olup olmadığını yine giyim tarzından anlıyoruz. Hal hareketlerinden anlıyoruz. Fakat bu karakterler çoğunlukla esprileriyle, nükteli sözleriyle güldürüyorlar bizi. Yani zekalarıyla. Fakat bu sefer genel izleyicinin gülmesi için komedi unsuru olarak kullanılmıyor bu karakterler. Ciddi anlamda hayatta görebildiğiniz insanlar gibi temsil ediliyorlar. Koray karakterini muhtemelen şova gitseniz görebilirsiniz. Ama gerçek hayatın içinde var olamayacak karakterler. Tipler çünkü. Fakat Emrah ve Olcay karakteri olabildiğince gerçek hayattan bence karakterler. Öncelikle benim dizilerde temsiliyetleri açısından hoşuma giden şey bu karakterlerin feminenliği, hali, hareketi hiçbir şekilde komedi unsuru olarak kullanılmıyor. İkisi de aslında gay en iyi arkadaş özelliklerine sahip. Yani başrol kadın karakterimize 1.90 kaslı erkeğe giden yolda eşlik ediyorlar. Fakat bencil değiller, kaba değiller, insanlara karşı saygılılar, sınıfçı değiller. Bu karakterleri cidden hayatın içinden bir arkadaş gibi kılıyor.
Ya tamam artık Juju, asma yüzünü. Yani olur böyle şeyler.
Herkes duyacak şimdi.
Hiç de öyle bir şey olmayacak. Çınar Bey böyle bir şey yayılmasına asla izin vermez. Hem yayılacaksa da o kadın korksun. Sen niye korkuyorsun ki? O sana kötü şeyler söylemiş.
Ay Emrah, pasta çok güzel geldi ha.
Hı, değil mi?
Çok sağ ol.
Rica ederim. Bak benim işim var, gitmem lazım şimdi. Sen de burada tek başına düşmek falan yok. Tamam mı? Ağlayacaksan da geliyorsun içeri, beraber ağlıyoruz.
Allah'ım ya.
Ha? Şöyle nihayet yüzün güldü. Ha. Hadi görüşürüz.
Aşkım.
Nasıl olacağım olacak işte, yapayalnızım.
Bir çırpıda söyleyiveriyorsun değil mi? Yalnızlık. Ama sana bir şey diyeyim mi? En ufak bir fikrin yok senin yalnızlık hakkında. Ancak uzaktan bakarsın. Ben bu eve çıkalı kaç sene oldu biliyor musun? İlk misafirim sensin.
Peki aile?
Onlar benden vazgeçeli çok oldu.
Nasıl yani?
Av sezonu başladığında babam her pazar beni ava götürürdü. Yaban domuzu avına. Hiç istemezdim. Babam dinlemezdi pek. Erkek adam avlanır derdi. Bir gün avdayız. Sessiz sessiz ilerliyoruz. Çalılıkların arasında bir şey gördüm ben. Bir ceylan. Ama nasıl güzel biliyor musun? Gözleri, zerafeti, kırılganlığı. Sonra kulakları sağır eden bir ses duydum. Ceylan yerde yatıyordu. Babam vurmuş onu. Günlerce ağladım. Neden ağladığımı sormadılar bile. Ama bence o gün anladılar. Ben de anladım. Yalnız kalacağımı. Farklıydım ben. Öyle babam kalabalık ortamlara sokmazdı beni. Utanırdı benden.
Türk televizyonlarında bir queer karakteri konumlandırmak aslında çok zor. Çünkü çok keskin çizilmiş çizgiler var. Yani cinselliği gösteremezsiniz, ilişki dinamiğini gösteremezsiniz. Gösterdiğiniz an dizi iptal edilir ve Twitter'da bilmem ne haddini bil hashtag altında bir linç kampanyası başlatılır. Bu dizinin hani Türk televizyonlarında yayınlanmasına gerek bile yok. Netflix gibi bir platformda gay karakter varsa işin içinde her türlü olay çıkıyor zaten. Menajerimi Ara Emrah karakteri ve Kiraz Mevsim'deki Olcay karakteri aslında etraflarına çizilen sınırlara rağmen çok gerçek karakterler bence. Yani bu karakterleri incelerken aslında bu kısma bakmaya çalıştım ben. Sınırlar arasında ne kadar doğallar. Video boyunca bahsettiğim tüm karakterler aslında gerçek dünyamızda da var. Bunlara Koray ve Görkem de dahil tabii ki. Aslında queer bireyler yerine göre abartılı hal ve hareketleriyle, gülüşüyle, kahkahasıyla, feminen tavrı, maskülenliğiyle, değişik konuşma tarzı, farklı el hareketleriyle var olmaya devam ediyorlar. Ancak gerçek hayattaki queer bireylerin toplumsal cinsiyet rollerine uymaması onların gülünecek veya alay edilecek bir yönü değil, aksine varoluşları. Queer bireylere gerçek hayatta da bu tarz örnekler yüzünden bilmiyorum ama eğlenceli olması gerektiği, kadınsı, bir gay arkadaş, klişe yancı rolü oynaması gerektiği gibi konularda türlü baskılar var. Ben insanlardan şey bile duymuştum. Uzun ilişki yapan gay mi olur? O kesin heterodur. O çocuk futbol oynuyor, o yüzden gay olamaz falan gibi böyle. Saçma sapan ön kabullerle de karşılaştım. Queer bireyler tek tipten oluşmuyor. Hetero insanlar tek bir tip mi? Hayır. Farklı farklı insanlar var. Her insan farklı şeyden hoşlanıyor. Aynı şekilde queer bireyler de tek bir tipten oluşmuyor. Bu videoyu böyle ciddi bir şekilde ele almak benim için çok zordu öncelikle. Aşırı detaylı anlatmaya çalıştım her şeyi ve ciddi anlamda aşırı da araştırdım yani. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu video hakkında görüşlerinizi veya ileriki videolar hakkında önerilerinizi merak ediyorum. Kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Slay Medya'nın 3. bölümünde bu arada şeyi incelemek istiyorum. Red, White and Royal Blue filmini. Amazon Prime'ın yeni çıkan filmi. İlginç bir filmdi benim için. <laughs> Neyse, hoşçakalın.